Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AtomicHeart'ün Türkçe yamasını sizinle beraber yapacağız. İlk önce size verdiğim linkten aşağıya bırakacağım. Bunu indiriyoruz. Bu RAR dosyasını açıyoruz. Buradaki uygulamayı dışarı çıkarıyoruz. Gayet basit. Her zaman gibi. Uygulamayı çalıştırıyoruz. Çalıştırdık. Bir şifre var. Onu da aşağı bırakacağım. Devam, devam, devam. Evet, evet. Kur diyoruz. Direkt kuruyor zaten. Bu kadar basit. Sonra content kısmındaymış. Bunun neredesin dosya konumunu açıyoruz. Content kısmını buluyoruz bunun. Genelde engine'de olur. Evet. Burayla beraber gidelim. Aha, Pax diye bir şey var. Demek ki buradaki değilmiş. Pax'lar. Şimdi buluruz. Evet, burada. Pax kısmına bunu kopyala, buraya yapıştır. Bitti gitti. Bu kadar basit. Bakalım olmuş mu? Hemen deneyelim. Olmadıysa başka çözümler buluruz. Olmuş gördüğünüz gibi. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.